Arkadaşlar, bahçe yollarının bir tanesine giderken yürüyüşe çok küçük bir ceviz ağacı gördük. Karantinadan dolayı insanoğlu elini eteğini çekti doğadan. Biz de geldik buralara yürüyüşe ve bir ceviz ağacı gördük. Herhalde bu süre zarfında yeşillendi. Eğer biz bunu almazsak burada çürüyüp gidecek ya da bir araç, traktör geçince kırılacak. Doğa sadece işte insanoğlunu ya da hayvanlara bir şey vermek değil. Sonuçta bu da bir canlı. Biz de bunu kurtaracağız, eve götüreceğiz. Bir saksıya dikeceğiz. Daha sonrasında da güzel bir toprakla buluşturacağız. Söküm esnasında biraz yumuşak davranmanız lazım. Zaten ceviz burada görünüyor ve çok harika bir şekilde toprağı da çok gevrek. Çünkü birkaç gün önce de yağmur yağdı. Şöyle alabilirsek. Şu şekilde çıkardık. Şu anda çok mutluyum. Doğada ilk defa böyle güzel bir ceviz ağacı buluyorum. Şurayı da şöyle kapatalım. Yine toprak yapısında çok bozmayalım. Bunu da hemen götürüp şu anda ıslatacağız. Ondan sonra da eve doğru geçeceğiz. Yolda bulduğumuz bir pet şişeyi de değerlendirdik. Bunu birazdan su dolduracağız. Çünkü ölmemesine dikkat etmemiz lazım. Evimiz buradan 20 dakika mesafede. Taşıma da çok önemli. Bu sayede bunu da kurtarmış olduk. Evet, fidanımızı bu kap içerisinde getirmiştik. Daha sonra şöyle 5 kiloluk su bidonlarına diktik. Bugün karantina günü olduğu için saksı almaya çıkmadım. Hemen bundan yaptım. Evde de toprağım vardı. Siz de zaman kaybetmeden bunları dikmelisiniz. Fark ettiyseniz alır almaz şöyle bir su kabına koyduk. Su kaybolmaması lazım. Aşırı güneşte solmaması lazım. Birazdan da can suyunu vereceğiz. Biraz derin olmasına dikkat edin. Zaten şuraya kadar kendisinin kökü vardı. Yani şunu doldurduğu esnada görebiliriz. Aynı zamanda da biraz bahçe toprağı koydum ve biraz da gübre attım. Biraz da böyle normal topraktan koydum. Umarım çok güzel bir ağaç olur. Size de bu şekilde bu anımı paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.